Hepinize merhabalar. Selamun aleyküm. Bugün elimizde Lesley var. ADC kaldı ve alternatif bulamadım, o yüzden aldım. Karşısı tanki pick almıştı. Gatot aldı first pick'ten sonra Uranüs falan aldı. İkisi de misilleme girmiş. Zaten şöyle bir şey var. İlhamlı bir ADC alırsanız Gatot misilleme size ızdırap oluyor. Oyun oynatmıyor. Onun dışında
この世界の未来勝利が
yani Uranüs'te misilleme. İlhamlı bir ADC alsan naneyi yedin. İlhamsız ADC alsan alternatif çok az ve onlara eritebilecek seri vuruş değil de skill shot vuruşu yapan ADC çok az. Clint, Lesley, başka ne var? Brody. Yani o yüzden sıkıntılı bir maç oluyor.
敵は一匹たりとも逃さない。
Alınabilecek alternatifler arasında Lesley işte en güzel tercih bence. Ya bir de şimdi geçen de carry falan da olabilir ama geçen de carry aldım. Aldığıma pişman oldum. Hasar atamıyorum falan.
集中して、あなたの心 と体を信念と一つに。
Orman basıyorlar. Gidelim mi? Koş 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 koş. Ya o benim killimdi ya.
モードに移行する。
O benim killimdi.
モードに移行する。
Yapma lan.
確実ね。
Kalkan kazandı ya. Çok kötü oldu. O kalkan kazanmayaydı iyiydi.
希望の弾丸で腐った野望を打ち砕く。
Onu da keseydik.
ステルスモードに移行する。
Güzel bir sürü fiske kullandırdık. Şimdi Lancelot geliyor. Çalıya yatacağım biraz. Fiskem yok. O bait mi atıyor? Heal mı basmış? Arkası geldi, bait atıyor.
ステルスモードに移行する。
Şimdi sen benim orada olduğumu nereden bildin lan? Trap mi var acaba çalıda? Direkt skill atarak geldi. Üzerime Q attı, fark ettiniz mi? Q attı direkt üzerime.
モードに移行する。
O çalıda trap mi var ya?
信念のないものは弾丸のない銃のようよ。
Kalkan kazandı kerata, iyi yırttı. Şimdi ben buna gök kıran falan da almayı düşünüyorum ama kargı da almam lazım. Çünkü Gatot çok can çalıyor.
モードに移行する。
Artı Uranüs yine çok yeniliyor kendini ve kalkan şey yapıyor.
距離 は単なる 数字。私に届かない標的はないわ。
Kazanıyor W'sundan. Base atıyordu o en son. Şimdi ultiyle kesmek zor oluyor Popol'u. Köpeği olduğu zaman kendine çekiyor ve köpek onu tanklıyor. O yüzden gördüm orada base attığını ama uğraşmak istemedim pek.
Gök kıran alalım. Umutsuzluk, bitmeyen savaş, zart zurt bunları yaparız zaten. Bir de kargı mutlaka alalım. İki umutsuzluk değil de bir kargı, bir umutsuzluk, bir gök kırandan oluşsun bu build'imiz.
力を完全には理解していない。
Ne kadar çok saldırı değeri yaparsanız o kadar çok gerçek hasar patlatırsınız ama şöyle bir gerçek var.
無限の 力を得られる。
Pasifler bu oyunda en önemli şeylerden bir tanesi. Yani aktif tarafında sana umutsuzluk kaç veriyor? 160 saldırı değeri veriyor ya. Bunun pasifi de önemli. Mesela onu almadın, gittin kargı aldın yerine. Kargının pasifi rakibin canına oranla da vuruyor. Aynı zamanda kalkan kazanması, can yenileme etkisi bunları counterlıyor. Baktığın zaman kaç veriyor? İşte 80 fiziksel saldırı veriyor. Ama o pasifler onu umutsuzluktan daha güçlü kılıyor. İki umutsuzluk yerine kargı yapabilirsin. Kısaca söylemek istediğim bu. Zırh delme falan alma. Lesley zaten gerçek hasar vuruyor. Zırh delmelik bir durumu yok. Yani gerçek hasar vuruyor. Zırhı görmüyor demek istediğim. Kirve onu kesemeyebilirim. Dikkat et. Hasarım oturmadı şu an öyle. Elzem bir hasar oturuşu yok. Farmdan düşmeyelim. Orta oyun ve late char zaten elimizdeki oyun başı boncuk atıyor. Umutsuzluk, bitmeyen savaş, kargı bunları tamamladım. Anca kıvama geleceğiz.
研究開発部の
Bu arada dostlar zahmet olmazsa bir beğeni atıp kanala abone değilseniz abone olarak destek verir misiniz? Çok güzelsin kanka. Ay kuleye öldü. Olsun. Beni farmlattı. Bir de ne diyorduk? Abonelik istiyorduk. Like istiyorduk. Yapmazsanız da canınız sağ olsun. Ama yaparsanız da kanal gelişimi açısından faydası olur. Güzel farmladık. Buradan Uzu'yu alalım diyecektim. Multi açacak. Flash'ımı atmayayım. Kaçarsam flash atacaktı. Ulti atacaktı. Benim ultimi çaldı. O yüzden gene öldürdük. Gerek yok yani. Bana gank gelme mid. Yani Gatot ve Valeri koridorunda gank atmak zaten mantıklı bir hamle değil. Oraya gank atmanın manası yok. Bu oyunu da kazandıracak iki tane pick var. Lunox hasarı, Lesley hasarı. Kuleyi almaları hoş olmadı. Dön vur. Lan bir canı dön vur.
Geçmedi arasından ya. 2 tane 3 tane kill kaçtı orada biliyor musun? Lancelot gelebilir buraya uza. Şu gök kıran var ya.
この弾丸で悪を打ち、
Bak 30 saniye erken bitsen gözünü sevdiğim. 30 saniye erken bitsen pop.
信念の光から離れないで。
Neyse bir şey demeyeceğim. 30 saniye erken bitsene be güzelim be. Ha. 2 tane 3 tane kill var orada.
の弾丸も
Hem yük var, stack gelecek. Canları bir kalmış ne güzel. Vuruyorum vuruyorum ölmüyorlar. Ah erken bitsen ne olur? Ha? Ne olurdu?
集中して、あなたの心と体を信念
Vuruyoruz vuruyoruz da kurda kuşa vuruyoruz. Erimiyorlar ki. Hasar yok ki takımda. Bu maçın late'ini kazanacak tek kahraman benim ha. Lunox'ta da pek cacık yok. Pek bir cacık olacak gibi durmuyor Lunox'tan da. Bas lan moru, tara şunu. Hayırlı işler. Aldık yine başımıza belayı. Yine bir boka yaramayan, hasar olmayan bir pick. Tek vuracak pick yine benim elimde. Bana da Mevlüt destek vermese destek veren yok yani takımda. Mevlüt oyun başı destek verdi. Yani onun dışında destek verecek yok ya. Allah akıl versin. Ne diyeyim ki?
敵は一匹たりとも逃さない。
XP'ye Belerik hangi akla hizmet aldın ki?
教官は技術を教えるだけでなく、愛する心や耐えに、信念も教えるべきよ。
Biz farmdan düşmeyelim de. Siftah yaptık. Yani kötü vurmuyoruz. Daha da artacağını düşünürsek kötü vurmuyoruz. Çok tanki olduklarını da düşünürsek. Bak Popol'un kurda vuruyoruz arada.
私たちはまだ自 分たちの力 を完全には理解していない。
Artı Gatot artı Uranüs'e vuruyoruz. Sürekli kendilerini yeniliyorlar. Bu da bitti güzel.
でも、互いを信じることで無 限の力を得られる。
Aslında umutsuzluğu sona bırakıp kargıyı önden mi alsak?
Güzelsin Kirve. Nice de shutdown'u ben alsaydım. Shutdown değilmiş gerçi. Oh, öldüm. Ölmedim. Güzel. Şu Lancelot kill de bende kalsaydı iyi olurdu. 30 yük olurduk. Lord alıyorlardır muhtemelen.
この戦い、私が
Almıyorlar. Farmla babam, farmla. Yani bizim Alfa 4.5K farmla bir boka yaramaz. Belerik de farm yok. 4K farm var. O da hiçbir işe yaramaz.
信念のないものは弾丸のない銃のようなもの。
Hayırlı işler ya.
ステルスモードに移行する。ステルスモードに移行する。ステルスモードに移行する。距離は単なる数字。私に届かない。
Alamazsın. 4K farmla Alfa mı alacak o Lord'u? Kirve bas şunu ultiyi. Güzel. At base'i. At base'i çık.
撤退の頃合 いを見極めるのも重要な技術よ。
Gatoto AP mi? Yok. Tank. Kemerle vuruyor ama bayağı hasar. Şuradan Popol geliyor. İtmiş buraya çıkmış. Bir dalga daha gelecek.
信念と一つに。ステルスモードに移行する。
Şu Belerick güzel bir ulti bırakırsa ortaya. Nesi var? Misillemesi mi var? Misillemesi var.
私たちはまだ
Ya da bizim olan bir çekerse.
完全には理解していない。でも、互いを信じることで
Şu Lord'u 2 dakikada eritmemiz lazım. Bir tek bende 9K farm var. Gerisi 5K'larda. Gireceğim ben, bekle. Uranüs çok tanklıyor ki.
ステルスモードに
Kuleye vururlarsa biter.
戦いに集中しなさい。
Ölme. Ölme. Ölme.
モードに移行する。あなたにまともな教官がいたら、標的は必ず撃ち出す。
Bu benim için fırsat işte. Çok güzel 3 tane kill aldım. Shutdown'ları topladım. Bu benim için fırsat.
ステルスモードに移行する。
Ver bir de kargı. Koruyabilirlerse beni cayır cayır vururum.
技術を教えるだけ。
Umutsuzluğum da bitik.
心やタイミング、信念も
Valla cayır cayır vururum. Tek başıma hasarı karşılarım. Rakip de ona göre fokus atacak. Ona göre dikkat etmemiz lazım. Beni koru.
これが私の信念の力。
Güzel.
これで勝利は確実ね。
Kirve fani zaman aldın mı? Aldın. Güzelsin. İyisin, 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 iyisin. Tamam çıktım çıktım, sakin ol. İyi bir pozisyon yakalarsam, flash'ım dönerse ve biraz da takım oynarsa, korursa falan bu işi o şekilde oldurabiliriz. Aksi halde olmaz. Popol üstten, Popol üstten ittiydi. Tamam gelmiyormuş. Lord var. Kurdunu kes. Gato zıplayacaktır. Kanka onu denemeseydin keşke, flash ulti yapardın.
敵は一匹たりとも逃さない。
Öldünüz. Öldünüz gibi. Güzel, kıtladım onu. Tankla beni.
ステルスモードに移行する。
Ultim gitti mi ona? Öldü. Güzel.
あなたにまともな
Lord al. Lord al ama çaldırma, tamam mı? Çaldırma bunu. Sanki Lancelot'a çaldıracaksın gibi bir hissiyat var üzerimde ya. Vallahi Lancelot'a çaldıracaksın gibi bir hissiyat var üstümde. Çaldırır. Bana da öyle geliyor. Bana da öyle geliyor. Doğun gelin, doğun gelin, doğun gelin, doğun gelin. Bunu çaldırırsa sıçtık bu arada. Çaldıracak ya bu çocuk.
ステルスモードに移行する。
Kaçtım bundan. Oyna kirve.
この弾丸も
Popol'e dikkat, split diyebilir. Lord. Lunox gel şunu tara yavrum. Lunox. Lunox gel şuna pembe bas, gözünü seveyim. Üstten Popol itecek. Bak öldüm mal. Niye fightlıyorsun mal?
モードに移行する。これを教訓にすることね。
Ya yediğim fokuslara bak ya. Alfa malı niye fightlıyorsun? Lord alsana mal herif. Mal herif. Niye gidip ölüyorsun mal herif? Niye gidip fightlıyorsun? Niye zorluyorsun? Lord alsak bitireceğiz ya. La sen de beynini kullan. Minyonu sokma içeri. Minyon gelecek üstten. Üstteki minyonu sokma. Üstten minyon gelecek. Şunu sokma. Şunu sokma. Üstten minyon gelecek. Fightlama. Lunox! Lunox! Lunox üstten minyon gelecek.
心がある限り。
Kafa çalışan biri yok ya takımda. Allah Allah. Koş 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 koş. Bu dingil çaldırır. Koş lan koş koş. Base'de falan kalma, ölecek bu.
Kurdunu kes, itini kes. Yani anladın, anladın. Gel, gel, gel. Güzel. Gayet güzel. Şimdi hemen pushlarsak Gatot eksik olacak. Mid'den aslında basarsak bitme olasılığı yüksek. Eşit itme. Mid'den bas. Eritecek pikleri pek yok. Les orada çarptan fazla vurdu 3K. Vururum tabii. Ben Lesley'im çünkü. Ben Lesley'im çünkü oyunda late'e kaldı. Ben Lesley'im çünkü. Çünkü ben Lesley'im. Çünkü ben Lesley'im. Oyun late'e kaldı. Yanlış adama vuruyorum ama olsun. Gel. Gel mid'den yarak gel. Gel gel gel. Oyna. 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 Oyna, arkandayım. Arkanda ben varım, oyna. Arkanda tank var, buldozer var. Oyna. Ağlama, oyna. Vur kuleye. Vur vur vur. İyi ki Lesley almışım be. Izdırap oldum rakibe. Bam güm bam güm bam güm vura vura. Gök kıran değil bel kıran ya. Popo kıran ya resmen. Sakat bırakan Lesley ya. Başka türlü bunlara kazandırılmaz. Gerçekten kazandırılmaz ya. 19-3-6 oynamışım. %41 %41 137K vurmuşum. %66 kuleye vurmuşum. %76 team fight'ına katılım sağlamışım. Hasarın yarısını kendim vurmuşum. Tabii ki bunu vururken bizi koruyan kollayan bromuza bir parmak. Yani Franco'muza bir parmak. Hak etti. Yani bizim MVP olmamızdaki gizli faktör. Şey gibi böyle. Asistör. Santratör gibi bir şey. <sighs> Böyleydi. Umarım izlerken eğlenirsiniz dostlar. Umarım hoşunuza gider. Eğlenirsiniz, hoşunuza giderse de bir destek olmak isterseniz de şöyle elinizde Lesley varmış, full eşya olmuş gibi beğeni tuşuna elinizde gök kıran da varmış gibi bir vurursanız, abone ol tuşuna da bir sektirirseniz çok mutlu olurum. Yapmazsanız da canınız sağ olsun. Görüşürüz. Öpüldünüz.